Evet.
Çekeriz yine koyarız olmaz. <laughs>
Evet, final sahnesi. İşte bu.
Akıydı kalkacak ama.
Komşularımızın
Şambale poğaçayı çiğ
Akıydı
marifetli
koyamıyorlar.
kalkacak.
ellerinden baklavalar, çörekler, poğaçalar.
Olmuş ya.
Oo.
Delikanlının bunu ulumunda cuduruyor.
Olmuş olmuş falan ya.
Evet, final ani. Finali
Şey hinci içine koyuyor kanavayı.
Asla dursun Fahime bak.
Öyle mi?
Şey mi?
Asla dursun gece atıldı ya.
Ölmen üstünü.
sizler için çekiyoruz.
Değil mi Fatma?
Evet.
Ha?
Ölmen üstünü.
Bakıp böyle çek işte yolla herkesi.
Pişerse kızar daha. Hı.
Evet, bu şaheserlerin e, mimarı kim? Fahime Baba sen misin?
Evet benim.
Evet, eline koluna sağlık.
Meryem var.
Meryem yardımcımız. Evet.
Bir daha baklava yiyoruz.
Gelin görümce oluyor gördün mü?
Bu patlar da olmuştur.
Evet.
Afiyetle yesinler, herkes
Bu da olmuştur. Bu
Evet.
yesin.
Ocele yasın.
Öyle mi?
Evet.
Fahime bak bu diz mi asla?
Olmamış mı? Ha?
Ayşe halam da izliyor
Koyamam.
Asla
bu arada.
Öyle mi? İyi. Hemen öyle.
atmayacak diye. Tamam.
Evet, final.
Alın Rakıp.
Evet, baklavamız tekrar e, fırına sürülüyor.
Tekrar biraz daha kalması lazımmış.
Evet, biraz daha kalacakmış. <laughs>
Aman.
İşte bu. Evet.
Fahime şambalıyı göstereyim.